Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Önceki videomda devir kesicinin nasıl çalıştığını söylemiştim. Ufak tefek anlatmaya çalışmıştım. Acemi olduğum için kusura bakmayın. Bu hafta devir kesiciyi nasıl yaptığımı size açıklayacağım. Aracımız doksan sekiz model tofaş Şahin S. S motor arkadaşlar. Bu normal düz motorlarda olmuyor. İç motorlarda olmuyor. Yani öyle söyleyeyim. Öncelikle malzememize, malzememize gelecek olursak bir adet titreyen korna rölesi. Yani bu kesinlikle olması lazım arkadaşlar. Bunu herhangi bir elektrikçiden e, temin edebilirsiniz. Şimdi şöyle gelelim. Ee, bobinden, bobinden bir kablo çekiyoruz. Kırmızı kablodan. Buraya beyaz kabloyla çektik. Ben sizin için önceden çektim, video uzun olmaması için. Evet arkadaşlar, bu kabloyu buradan rölemizdeki kornadan bunu seksen yediye takıyoruz. seksen yediye. Tamam. Şimdi e, şeyden çekiyoruz bir tane kablodan. Şarj dinamosundan çekiyoruz arkadaşlar. O şuradan şöyle. Buradan çekiyoruz. Bu kabloyu da arkadaşlar <coughs> otuza takıyoruz. otuza takıyoruz. Ondan sonra e, şasemiz var arkadaşlar. E, bu şaseyi de seksen altıya takıyoruz. Şöyle göstereyim. E, seksen altı şurada. Ondan sonra e, içeri bir mecburen tuş çekeceğiz arkadaşlar. Basıp çekmek için, e, devri kesmek için. Bunun için de bunun kablosunu seksen beşe bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, kesicimiz tamam. Bunun faaliyete geçmesi için biraz önce demiştim ya, içeriye e, düğme geçiriyoruz. Bunu seksen beşe bağladık. Bunu seksen beşe bağladık. Diğer kablonun ucunu ise diğer kablonun ucunu ise buradan e, şarj dinamosundan getirdiğimiz kablo şu. Getirdiğimiz kablo şu. Bunu ikiye bölüyoruz. Bir tarafını burada gösterdiğim gibi otuza bağlıyoruz. otuzdan tekrar çıkartıyoruz. İçerideki düğmeye geçiyoruz. İçerideki düğmeye bak, bas, geçelim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada bir düğme var. Ee, bas çek. Yani basılı kalmıyor. Bastınız mı e, tekrar elini çektiniz mi tekrar kendini bırakıyor. Bir deneyelim. Bakalım olmuş mu? Öncelikle egzozumuzu açıyoruz. Egzoz olduğu için daha iyi ses çıkartıyor. Bakalım kesicimiz olmuş mu? Evet, e, bir de arkadan çekebilir miyiz egzozun oradan? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olun.